Sayın seyirciler, Erzincan yeni stadyumuna kavuşmak için gün sayıyor. 12.500 seyirci kapasiteli stadyumda zemine çim serme işlemi tamamlandı. Tribündeki koltuklar takıldı. Stat çevre düzenlemesinin ardından yakın zamanda hizmete açılacak.
Zemine çim serme işlemi tamamlandı. Kentin futbol takımının rengini simgeleyen koltuklar takıldı. Erzincan'ın yeni stadyumunda sona gelindi.
Stadımız yaklaşık 3 yıldır devam ediyor çalışmalarına. Yaklaşık 140 milyon TL maliyetli. Yakın zamanda inşallah çok yakın bir zamanda geçiş kabulünü yapıp stadımızı teslim alacağız ve daha sonra Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurarak tescilini alacağız.
Stadyum 62.547 metrekarelik alana kuruldu. Sulu sistem, alttan ısıtmalı ve doğal çim zemin özelliğine sahip. Seyirci kapasitesi ise 12.500 kişi. Stadyum Erzincanlılar için yeni bir yaşam alanı olacak.
Stadımızda tabii biliyorsunuz ticari alanlarımız var. Bu ticari alanlar da şehrin ortasında olduğu için ayrı bir renk katacak. Yine ticari alanlarıyla, spor salonlarıyla 7/24 yaşayacak, Erzincan'ımıza hizmet edecek bir stadımız olacak.
Çevre düzenlemesinin ardından stadyum Şubat ayında maçlara ev sahipliği yapacak.